Fudayl bin İyad isminde bir büyük evliya, bir büyük zat var. Bu gençliğinde eşkıyalık, haramilik yaparmış. Hatta eşkıyaların reisiymiş. Eşkıyalar efendim bir kervanın gelmesini bekliyorlar. Tam pusu kurmuşlar böyle ve hemen kervanı sarmışlar. Tabii kervancılardan bir tanesi kendisinin ve yakınlarından birkaç kişinin altınlarını almış, bir torbaya koymuş. O kervanı saran haydutların arasından sıyrılmış. Bakmış ki ileride bir adam namaz kılıyor. Kıbleye dönmüş, seccadesini, postunu atmış, postun üzerinde namaz kılıyor. Demiş ki bu demiş emin bir kişi. Emin olmasa namaz kılmaz demiş. Ve selam verince ben de demiş bir miktar altın var, benim altınım var. Emanet olarak bunları sana versem sonra bana geri verir misin demiş. Elbette veririm demiş. Koy şu ağacın altına demiş. Oraya koydurmuş. Sonra adamcağız gitmiş. Neyse eşkıyalar kervanı soymuşlar. Soğana çevirmişler. Ne kadar değerli eşya varsa, değerli mal varsa, altın varsa, gümüş varsa hepsini toplamışlar ve gelmişler. Ve kervandakileri de esir etmişler tabii. Onları da bağlamışlar. Şimdi adamcağız gelince o da esir olarak geliyor tabii, getiriliyor. Bakıyor ki <laughs> eşkıyaların reisi o namaz kılan adam. Yani ona emanet etmiş altınları. Kendi kendine diyor ki eyvah diyor, ben ne yapmışım böyle? Namaz kılmasına aldanmışım, kurda kuzuyu teslim etmişim diyor. Şimdi <clears throat> Fudayl bin İyad adamı görünce diyor ki senin bende, ellerini çözdürüyor. Emanet altınlarım vardı. İşte şurada diyor, al o altınları diyor. Reisleri ya, kimse bir şey diyemiyor ama içlerinden birkaç kişi diyorlar ki reis bey olur mu böyle şey? Yani hazır altınları almışken niye adama geri veriyorsunuz filan. O bana diyor itimat etti. O bana efendim itimat ettiği için ben de ona altınları geri verdim diyor. Bu adam beni iyi bir kişi zannetti. Yani iyi bir kişi olduğumu zannetti, emanet etti. Ben diyor emanete nasıl hıyanet ederim diyor Fudayl bin İyad. Efendim ve dolayısıyla namazla eşkıyalık bir arada yürümez. Haramilik bir arada yürümez. Namaz insanı kötülüklerden korur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu mealde buyuruyor. Dolayısıyla gün geliyor Fudayl bin İyad tövbe edip eşkıyalıktan, haramilikten vazgeçiyor. Hatta o kervanını soyduğu adamları bulup kimi soymuşsa onların mallarının bedelini tek tek o soyduğu adamlara geri ödüyor. Böylece Fudayl bin İyad Hazretleri oluyor. Allahu Teala şefaatine nail eylesin. Çok büyük zat efendi.